Evet, selamlar selamlar selamlar. Bilardo sevenler, yeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar hemen şu kafamın üzerindeki bulunan numaramızdan bizlerden çift ve dolar satın almak istiyorsanız, hesap satın almak istiyorsanız, yüzük falan satın almak istiyorsanız chat hızlı bir şekilde o WhatsApp numaramızdan bizlere ulaşarak abi çift ve dolar satın alabilirsiniz chat. Bela mibi mibi kırt lan. Evet, bu hesapta da Berlin yüzüğü çıkarmaya çalışacağız. Yüzükte çıkarma işlemleri yapıyoruz. Oynayarak bilginiz olsun chat. Canlı yayınlarda oynuyoruz. İlerleyen vakitlerde de burada video çekiyoruz bro. Videoyu, kanalı takip etmeyi unutmayalım. Buradan Osman hocamı da kınıyoruz chat. Osman hocam oyunu bıraktı lan. Gerçekten Osman hocamı kınıyorum. Lütfen buraya kadar izleyenler varsa Osman hocam oyuna geri dön diyebilir misiniz chat? Hocam oyuna geri dön ya. Yapma hocam şöyle hareketleri ya. Valla Osman hocam olmazsa bir tarafımız eksik lan, adam alıştık lan. Hocam Firuze söyle ya. Valla hocam itme ya. Neyse chat. Evet, bunun boynuzunu kırdık abi. <laughs> Ver oğlum şuradan oyunu. Puanımız ne kadar kaldı? Oo, 2849 puan chat. Belam iyi bir. Son demler lan. Evet, açılış verdi. Hadi iki tane tek atak da. Hadi lan. Düşür şu oyunu oğlum. Mister 104 level. Abi hesaba küçük leveller geliyor ya. Oyunda var ya dehşet verici küçük leveller akıyor ya oyunda. Yapmayın oğlum şöyle ya. Ya dur, buna efsanevi oyun deyip bunu kandıralım ya. Yüzük çıkar diyoruz abi. Ne alaka ya. Efsanevi oyun gel oğlum. Fırsatını düşür düşürmez geçireceğim. Chat tamam, efsanevi kabul etti. Fırsatını düşür düşürmez oyun bizde lan. Gir abi, at sarıyı neye çarp, sarıyı çıkarırsa düz. Düz nine. Çıkar oğlum sarıyı. Sarı çıktı. Epic game, epic game, epic game bro bro, epic game bro. Bro epic game bro. Bir dakika, şuna bir efsanevi oyun diyelim. Okey bro. Ya oğlum efsanevi oyun ya. Ne kadar saçma bir şey ya. Dön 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 dön. Dön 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 oğlum. Oy delikten git. Oha. Oy felaket gitti chat. Felaket felaket gitti. Felaket tellali gibi gitti. Döner mi? Dön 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 dön. Ya abi efsaneviye basacağım ha. Oyun uzun sürüyor ya. Ne alaka oğlum efsanevi oyun.
Düz in. Biraz daha. Azıcık daha. Tamam oğlum. Boz oğlum orayı. Şimdi rakibin oynamasını bekleyeceğiz chat. Ver. Ver ver ver. Ver bro ver. Action 9 lan. Ben ona hadi diyeyim. Oha, istiha kendiliğinden döndü chat. Ne oluyor oğlum? Ne alaka abi ya? Ciddi. Oha değdi. Değdi de görüş var mı? Ya yapma oğlum şu hareketleri ya. Ne alaka görüş ya? Dur bakalım chat, buradan vuruş hızıyla gidebilir. Biraz daha büyük. Az. Hadi oğlum. Oy. Dey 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 dey. Bro. Baby. Yalnız efsanevi oyunu bozma yok ha. Sana tam güvenemedim ya. Güzel gitti. <clears throat> Rakibe güvenemiyorum chat ya. Çitbant gider mi? Biraz daha büyük. Dur bir dakika, şu şekil. Vuruş hızına bağlı. Hadi oğlum. Ya oğlum yeter ya. Allah'a yeter rakipçiyim ya. Boş ya, boş yapma oğlum efsanevi oyun diye. Eli versek düz oynarsın ya. Ne alaka ya? Ne alaka oğlum efsanevi oyun ya? Saçmalıyorsun ha mister. Yapma oğlum şöyle hareketler. Evet bunda var ya buyruzu haçlı bilek yaptık lan. <laughs> Ay abi bir de oyun alacağız. 2999 puan oluyor lan. Ya ver oğlum şuradan iki oyun ya. Saçmalıyorsun ha iyice. Oha lan. <laughs> Oha, açılış bizde değil. Bir tane daha efsane bir oyun. Abi ne yapalım buradan, yani bir köprü var. Köprüyü geçene kadar ayıya dayı diyor. Abi hayır nedir ya? Efsanevi oyun oynuyoruz. Hayır nedir kardeşim ya? Tekrardan bir efsanevi oyun daha. Hadi oğlum. Yapıştır şu efsanevileri. Yapıştır oğlum. Gel oğlum ya. Ya oğlum ne hayır ya. Saçmalıyorsun ha. Huylandım chat şu an var ya, rakibin el verse üstünü başını yırttıracağım buna var ya, kafayı duvarlara çarptıracağım. Dur, el geldi. Hadi oğlum. Yapma. Var. Ben şimdi kafayı dağıtacağım. Öyle, öyle toplara neye ben sana göstereceğim. Topa değmiyor. Şu an vursa topa değmiyor. O iyi değdi ya lan. Gir siyah. Oha abi, adam topa vurdu, top girdi ya. <clears throat> Yapma oğlum şöyle oyun ya. Bizde niye olmuyor lan? Saçmalıyor oğlum iyice oyun. Aha dur, efsanevi. Altı bozmak için öyle deniyor chat. Bu arada güzel oynuyordu. Beyazı gömdü abi, gömdü gömdü. Beyaz top gömüldü. Sen şimdi efsanevi kabul etmiyordun değil mi? Seni şimdi kırdım bro.
Brom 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 kal oğlum kal. Ay bu topa görüş varsa var ya 10 numara olurdu da. Topa görüş yokmuş. Dey dey. Ya felaket tellali gibi chat bu oyunda var ya. Bir saniye, buradan dağıtabilir miyiz? Bura alttan giderse dağılır mı? Dağılmıyor. Şuradan gireceğiz chat bizde. Elbet bir yerden <clears throat> gider buluruz abi. Gireriz lan oraya. Girmemiz lazım abi. Oyunu kazanabilmemiz için o yeşil oradan, pardon mor topu oradan kalktıracağım üzerine ha. Yavaş gel. Tamam. Tamam oğlum, güzel. Yeşil çıktı. Pardon abi, mor çıktı ya. Ne yeşil abi ya? Ne alaka yeşil ya? Vallahi ne alakaysa bir türlü çözemedim. Beyaz top gitme oğlum. Bir dakika, tuş var mı beyaza? Beyaza tuş yok chat. Hafiften bük. Güzel güzel. Biraz daha. Hadi oğlum. Azıcık daha. Oy. Oy. Kaçtı bilek. Evet chat, şu an tam 999 puana geldik abi. <clears throat> Arkadaşlar işlemlerden de kısa bir şekilde bahsedeyim. Abi tam 999 puandayız. Son bir oyun kaldı. Arkadaşlar çift ve dolar alacak kişiler abi daha önceden alanlarda herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Sorun açısından sıkıntı yaşamıyoruz. Hesapları bize vermeniz gerekecek chat. Yeni gelenler belki güvenmeyebilirler. Bunun için de mecbur hesaplarınızı bize vermeniz gerekiyor. Hesaplarınız Facebook ya da miniclip girişli olması gerekiyor. Gmail, Google hesabı asla işlem yapılmaz. Yani ödemesini yaparsınız, hesabı gönderirsiniz, çipi yükleriz chat. Yani dolar 20 dakika sürüyor. Çipte bir gün falan sürebiliyor. Chat alacağınız miktarlara bağlı abi. 20B'ye kadar alabilirsiniz chat. Sınırsız lan, istediğinizi alın abi. Son oyun. Hadi oğlum yapıştır. Şuraya. Hadi oğlum son oyun, son oyun, son oyun. İl Silvan son. Güzel. Ya açılış vermen lazım abi. Açılış vermiyorsun ya. Sürekli açılışlarda sıkıntı yaşanıyor chat. Rakip acaba efsane oyuna gelir mi? Oo, el vermeden bitirir abi. Brezilyalılar tehlike. Hadi oğlum son oyun ya. Yapma oğlum şu hareketlerini ya. Uzatma ya. Hadi lan. Oha. Vur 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 vur. Beyaz gir. Toplar güzel dağılma. Ya abi son oyunda dur umarım bakalım el gelecek mi? Haydi oğlum. Ver abi. Yüzüğe adım adım finish team olacak chat. Şuna bir tane efsanevi oyun çakalım, gelecek mi? Efsanevi gelirse efsanevi oyunda ver zıgırış team olacak. Buradan şapkamızı da daha. Hah.
Oğlum şapka bizi genç gösterdi lan. İnşaatta çalışanların şapkasından. Bro. Hadi oğlum. Ver. Ver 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 ver. Eli ver de. Abi sonda ver. Ortalığı temizle ver. Siyahta ver. Bir şekilde ver lan. Bir umut bekliyorum chat. Brezilyalılar genelde el vermiyorlar. Ya bırakın şu oyunu ya. Brezilyalılara sesleniyorum abi. Bırakın oğlum bu oyunu ya. Gir lan beyaz. Beyazına basayım senin beyaz. Girer mi? Kırmızı topundan yukarı dağıldı şu an. Aha. Tüh. Ulan ortadaki bir an ortadaki topu atacak zannettim ha. Abi dağıtma ya. Toplar oğlum orada güzel ya. Bozma oğlum ha. Gir lan beyaz. Beyaz gene girmedi. Topların bütünlüğünü bozacaktı chat. Benim topundan adamın topu orada mük bir şekilde duruyor. Oha yani ya, deneme oğlum ya. Hah tamam güzel. Evet, Indira Gandhi yapıyor chat. Evet, pompacı mülayim iş başında. Hemen şunu şuradan bir atalım. Pompacı mülayim iş başında. Bir dakika, yavaş vursak görüş gelir mi? Gelir. Mor topa gel. Mor top, mor top 0'a 0 görmesi lazım. Göreyim mi? Oy, göreyim. 0'a 0 gördü chat. Düş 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 düş. Brom düş brom düş. Kürşat abime yüzük hayırlı olsun diyecek miyiz? Haydi brom. Kenar içeriği biraz daha büyük. Büyük oğlum. Oy, gıdamenik gıdamenik döndü chat. Evet Kürşat abiciğim. Bizim adımız bomba. Soyadımız ölüm bro. 600'lerde olması lazım para. 63. Güzel. Yüzüğümüzü alalım. Ver şuradan yüzüğümüzü oğlum. Ver oğlum. Oy. Oğlum o yüzük niye dışarıdan lan? Evet Kürşat abim. Belam iyi be abi. Berlin'de bir tane yüzük serverinin sonuna geldik chat. Dur bir tane de sizin için giriyoruz abi bu oyunu. Ya alma oğlum ya. Ne alakası var ya? Dur şu an oyunu alacak abi. Hadi oğlum son oyun. Son oyun bro. Açılış bizde. Indira Gandhi Teyam. Indira Gandhi Teyam. Dön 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 dön. Güzel. Ver oğlum. Ya abi felaket dönüyor güzel ya. Allah'a felaket dönüyor oyun. Girme. İkişerli ikişerli girince huylanıyorum abi. Toplar girmezse daha iyi oluyor chat. İkişerli giren toplara basayım abi.
Oy. Topa gel. Bu ne oğlum? Al altına. Oğlum bu ne lan? Ya kaliteyi görünce oyun çıldırıyor chat. Vallahi kaliteyi görünce oyun var ya. Yanıyor yanıyor yanıyor. Brom ya. Aradan sıyırt. Değil mi oğlum siyah fazla? Değil mi? Bunu da sizin için attım chat. Bellamy bir dön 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 kenar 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 dön. Okey bu oğlum, içeri gir oğlum. Kılçıksız düş. Oy, o da kılçıksız gitti. Ya rakiplere nazı dişini sokacaksın chat. O zaman dur, sizler için son bir oyun. Ondan sonra çıkıyoruz. İşimize bakıyoruz chat. Son bir oyun daha. O X Omar X geldi. Dur, bu efsanevici geldi. Love Paul Mol bir şeyler yazıyor abi. Bu kulüp ne diyorlar? Ya abi Love 8 Ball Pool nedir ya? Başka bir kulüp bulamadım mı oğlum? Başka bir isim bulamadım mı ya? E gel Kürşat abimize. Kürşat abi hadi yine iyisin ha. Yüzük çıktı. Abi Kürşat abim yapıyor bu sporu ya. Adamın ülke üçüncülüğü var oğlum güleşte. Güleş tutuyor lan. Ülke üçüncülüğü var. Delikten çık. Güzel. Yavaş vurdu abi. Gaz gibi. Pardon, ne yavaşı lan, ayarlayamadı. Gaz lan bunlar. Değme bir tarafa. Güzel. Bak hele topların güzelliğine gel abi ya. Vallahi diyorum. Ya 8 bal Paul ya. Yaptı yine yapacağını chat. Oha oha, güzelliğe basayım. Oğlum biz çok yanlış vurduk da olsun, yine de kurtardık. Oğlum çok hızlı vurduk lan. Vallahi. Yapmayın oğlum şöyle hareketleri ya. Çıldırıyor oyun kaliteyi görünce. Ne yapıyorsa. Tüm oyun çıldırıyor. Bak böyle ya chat, şöyle bük, hafiften dönever. Yavaşça dokun. Altına gir abi, altına gir, altına altına. Tam alta giremedin. Oha, rakip pes etti gitti lan. Oğlum bu ses niye bu kadar açık? Evet, 300 parayı da bayağı bir gitti. Evet arkadaşlar, hemen hemen hesaba da kaç? 600, 400, 700, 800 M'e yakın çip kastık. İki tane yüzüğümüz var. Bravo, bravo, bravo. İki yüzüğümüz varmış. Evet arkadaşlar, bir canlı yayının sonuna, pardon, bir videonun sonuna geldik. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız kanala beğenmeyi unutmayı, takip etmeyi unutmayalım. Videonun altında yorumlar kısmında da bekliyorum abi. Bilginiz olsun. Bol şans, görüşmek üzere. Kuşk.